Canlar cümleten selamun aleyküm. Nasılsınız? İyisiniz umarım. Bugünkü konumuz Ethereum. Bu bir önceki videomuzda Ethereum'dan bahsettik. Ethereum'daki planımız şöyleydi canlar. Şunu dedik. Ethereum'un aşağı bölgeye inmesini beklediğimizi söyledik. İndi mi? Evet indi. Ethereum örnek verelim yüzde on ikilik bir dalgalanma oldu. Tabi bu da altcoin'lerde eksi otuzluk bir iğneye tekabül etti. Bilginiz olsun. Şimdi istediğimiz şey şu. Buradaki boşluğu Ethereum aldı. Ama asıl meselemiz şu. Ethereum'da kırılması lazım olan bölgemiz bakın. Şurası bir tepe bölgesi. dört bin seksen bir. Bunu söyledik. Öbür videoda şunu dedik. Arkadaşlar dedik ya bizim dört bin yüz bölgesinde bir günlük mum kapanışı istiyoruz. Yani başka hiçbir şey istemiyoruz ya. Ya dedik dört bin yüzde mum kapatsın. Ethereum'da beş bin beş yüz ve on iki bin U S D T bölgeleri gelecek. Bizde yani cepte bu. Şimdi Ethereum geldi bu bölgede. Bakın korktuğum şey şu aslında. Şurada birinci tepe var. Burada ikinci tepe oluştu. Bakın burada dört saatlikte daha çok net belli olacak. Aşağı doğru bir kafa vermemiz var. Bu da bir boğa kamasına tekabül ediyor. Ee, şuradan mesela şuraya bir yatay bir destek koyduk. Bu şekil bir dalgalanma olasılığı yüksek. Ondan sonra ha istediğim şey de şu aslında ya. Ya burada dalgalanmasın abi. Zaten üç yıldır hani altcoin'ler berbat halde. Ama buradan üste doğru kırıp buraya oturup ya hemen şuradan uçsun. Hani bizim istediğimiz şey bu. Ha tabi market maker şey demiyor. Umut istediğin şey ne kelimesini kullanmıyor. Şimdi bazı arkadaşlar var şey olarak söylemiş. Ya hocam örnek veriyorum burada. E sen bu bölgeyi bekliyorsun. Hani bazen de canlar şöyle bir şey var. Biraz da sizin mantıklı bakmanız lazım. Biz bu anlatıyoruz. Adam şey diyor öyle değil şöyle değil böyle veya işte vay efendim sen böyle anlattın şöyle anlattın. Bir tanem hedefini belirledin. Ama burada oluşabilecek fiyat dalgalanmalarını da bilmen lazım. O yüzden buradaki fiyat... Şimdi ben sana şuradan aa uçacağız kaçacağız demiyorum. Bak kardeşim hedef bölgemiz bu. Ama burada neler oluşabilir? Bizi ne bekliyor? Nereden pozisyon alabiliriz? Örnek verelim. Biz e, Avacoin almıştık. Ondan da bahsedeceğim. Şimdi geldik. Ethereum'da planımız sabit. Aynı değişen bir şey yok. Şimdi canlar Avacoin'i biz elli sentten aldık. Telegram kanalında da paylaşım var. elli sent bir fiyat bölgelerinden bakalım. Yani şu bölgelerden biz Avacoin'i aldık. Bunun bir küçük bir coin market cap örneğini vereceğim. Şimdi Avacoin o zamanlar elli sentteydi. Arzına baktık. Bakın max arzı yüz milyon. Total belli ve marketteki olan belli. Yani marketteki şu anda elli altı milyon markette var. Geri kalan ekipte kitli filan falan.
O zamanlar baktığımızda bir de e, market cap bölgesi elli milyon aşağısındaydı. Yanlış hatırlamıyorsam market cap'i otuz milyondu. Biz bunu bir gemcoin olaraktan aldık. Tabi bu arkadaş artı beş yüzlük bir kar marjı verdi. Ondan sonra şu şekil bir istek geldi. Ya hocam nereden buldunuz? Nasıl buldunuz? Bakalım. Biz Ava'yı sattıktan sonra Telegram kanalında ne aldık abi? P V X. Şimdi bu arkadaşın amacı nedir? Nedir? Hemen baktım. Bakın otuz milyon arz. Doğru mu? Ama otuz milyon market cap'imiz var. Doğru mu? Doğru. Arzımız seksen sekiz milyon. Ethereum ağında ve benzeri. Ya dedik biz bunu evet beğendik. Bu artı altmışlık bir çoğalış yaptı. Bir kafa kaldırdı. Burada çoğaldı. Tekrar hop aşağıya indi. Arzına baktığımızda bizim bakın yüz milyon arz olan coinler şu an için üç veya dört U S D T bandında. E bakıyoruz bunun arzı seksen sekiz. Mesela Mask'a bakalım. Mask'ın fiyatı beş olarak söylüyorum. dört buçuk beş bilin. Zaten beşten aşağı inmiş. beşmiş. Total yüz milyon. Bakın. Market cap beş yüz milyon olmuş. Tamam mı? Ee, biz de bu mantıkla çıktık. Hemen geldik. Bunun benzeri hangi coinler var? Ne gibi coinler var? Ne gibi bir e, kar sağlayabilir, işle alabiliriz. seksen sekiz milyonluk bir arzı var ve market cap'i otuz milyon dolar altında. Bizim taktiğimiz şu. Market cap'i diyoruz yüz milyon aşağısında olsun. Arz az olsun. Binance'da olsun. Bakın Binance'da olması lazım zaten, bunu bilin. Binance'da olsun diyoruz. Ya bakıyorum bu evet. Şimdi market cap bizim plana göre uygun. Total uygun. Maksimum uygun. İstediğimiz fiyat uygun. Amaç neydi? yüz milyon arz olan coinlerin üç, dört, beş U S D T bandında olması. Evet ya şu an bu bizim için çok uygun. Biz de ne yapıyoruz? Ya diyoruz biz bunu aldık. Mesela e, bunun bir benzeri bir tık üstü A D X var. Bunun da toplam arzı yüz elli milyon. Hadi bu da üç olsun. Bakın üç U S D T olsun. Market cap'i otuz altı milyon. Ee, biz bu bazlı bakınca bizim için çok uygun oluyor. Ya diyoruz bu coin'in ana hedefi iki U S D T bantlarında. Bakalım şuradan eskiden e, üç nokta üç bir A T H yapmış. Şimdi Binance'da var, KuCoin'de var, H T X'te var, Gate nokta i o'da var. Biz bu coin'leri bu şekilde alıp bu şekilde bir kar sağlıyoruz. Hani bunu da küçük bir bilgi olarak eklemek istiyorum. Amaç ne? Birinci kural. Bakın birinci kural. Coin market cap'i, market cap'i yüz milyon dolar aşağısı olacak. Arzı iki yüz milyonu geçmesin. Fiyat yirmi beş otuz beş sent bandında olacak. Ya biz bu kuralları belirledik. Havadan bir artı dört yüz, artı beş yüzlük bir kar aldık. Mesela bu bazı coinlerden birçok kere biz kar sağlıyoruz. Hani bunu da küçük bir bilgi olarak ekledim. Eğer yani bu coin market cap analizini istediğiniz diye, e, anlatıyorum bu arada. Coin market cap'te Arz uygun. Elimizde de var. Bakalım. Bakın son iki üç gündür buradan kafa kaldırıyor. İstediğimiz fiyat bölgesini bekleyeceğiz. iki dolar bizim için iyi. Yani bunlar da bir buçuk iki olsun temizinden. Mesela tekrardan bir K M D coin var. B N B'nin altyapısından elli milyon market cap'imiz var. Yani uygun. Bu market cap'i beş yüz milyon olana kadar elimizde bekleteceğiz. Yani Binance'da var, KuCoin'de var, H T X'te var, CoinEx'te var. Bakalım başka bilindik borsalar var mı? Ya bizim için önemli olan zaten Binance'da olması. Yani bu bazlı borsalarda var sağlam. Ya şunu diyor, evet sağlam ya. Çünkü hani Binance'a gelmiş. Şimdi Binance'da var, market cap aşağıda. Bunu bileceğiz. Ya diyoruz market cap aşağıda, sorun yok. Ve zaten bakın fiyat dalgalanmaları çok güzel. Arzı az. Arzı az olduğu için de küçük bir alıcı bulduğu zaman fiyat şaha kalkıyor. İstediğimiz fiyat bölgesinde ya ne yapıyoruz? Sadece CoinMarketCap verilerinde bunun hedefini temel analizde iki U S D T, bakın iki üç bandını bekliyoruz. Şimdi Avacoin'de aynı şekil yaptık. Ava'nın çarptığı bölgeler üç bölgeleriydi zaten. üç dolara çarptı. Ya dedik bunun arzı böyle. Binance'da var. Ondan sonra market cap o zaman otuz milyondaydı. İstediğimiz dedik iki üç U S D T bandı. Ve geldi. Teknik analiz bilmeden CoinMarketCap analiziyle de çok tatlı karlar sağlayabilirsiniz. Bilginiz olsun. Ethereum'da aynı şekil. En sonki tepe bölgesi kırılması lazım. Bakın iki bin yüz U S D T bölgelerinde tekrardan bir günlük bir kapanış gelmesi lazım. Yoksa aksi takdirde bu şekilde bir fiyat dalgalanmasıyla karşı karşıya ka-, kalacağız. Tabii, e, panik yapmayacağız. Yani bu şekilde bir fiyatta karşı karşıya kaldığımız vakit, bir dalgalanmayla karşı karşıya kaldığımız vakit opsiyonları sağlam alacağız. Canlar bilginiz olsun. Buradan hemen bakalım. Bakın. K M D, A D X bunlar aynı şekilde. Burada fiyat Avacoin'in analizini verdiydik. Ondan sonra burada tekrardan P V X dedik. K M D olaraktan paylaştık. A D X'te bende var. Arkasına paylaşımdan sonra harika bir şekilde hani örnek verelim. Bunun fiyatını şu bölgeden otuz otuz üç bantlarından sonra geldi dalgalanmayla beraber sert bir şekilde üste doğru çarptı. Neden? Arzı az olduğu için harika karlar veriyor canlar, bilginiz olsun. Telegram kanalıma katılın. Açıklamalarda var linki. Bilginiz olsun, katılın. Hiç önemli değil abi. Burada elimizden geldiği kadar ücretsiz eğitim, ücretsiz bir şekilde beraber yani sohbet muhabbet ettiğimiz yer. Herkesi bekleriz. Allah'a emanetsiniz. Kendinize çok iyi bakın.